Şarkı söylemek sing. İzin vermek let. Bitiştir singlet. Atlet demektir arkadaşlar. Vest kelimesini de kullanabilirsiniz fakat Amerikan İngilizcesinde undershirt şeklinde geçebilir. Ama ben diyeceğim ki altımdan atletim görünüyor. Arkadaşlar, my vest is showing. My singlet is showing. My undershirt is showing. Şu şekilde altından atletim görünüyor demiş oluruz. Peki hocam, atlet şu şekilde tişörtün altından sarkıyorsa arkadaşlar, bilinçli olarak sarkıtmışsanız yani style yapmışsanız başka, bilinçsiz olarak sarkıyorsa başka. Anlatayım hemen. Şimdi karşımdaki kişi bana diyor ki hocam, your undershirt is sticking out of your t-shirt. Yani senin atletin tişörtünün altından sarkıyor dedi. Halbuki ben bunu bilerek yapmışım ya. Diyorum ki no, it is intentional. Hayır adamım, ben onun farkındayım. Intentional. I am layering. Yani ben bunu layering formda giyiyorum. This is my style. Bu benim stilim. Ama hızlı hızlı apar topar giyindim. Dışarıda kaldı ya arkadaşlar bir kısmı. İşte burada ne olur biliyor musunuz? Stick out. Yani dışarı doğru sarkmış anlamını verebilirsiniz. My undershirt is sticking out of my shirt. Dedi ki benim atletim tişörtümün altından sarkıyor.